Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Anadolu Ajansı editör masasına konuk oldu. Doğu Akdeniz'deki gerilime dair açıklamalarda bulunan Bakan Akar, bölgede hakkımızı korumakta kararlıyız dedi.
Bizim orada deniz alaka ve menfaatlerimiz konusunda çalışmalarımız var. Efendim bu hakkımızı, hukukumuzu korumakta kararlı olduğumuz, azimli olduğumuz ve muktedir olduğumuz müteahhit defalar söyledik. Bugün yine tekrar tekrar söyleyeceğiz herhalde. Efendim söylemeye devam edeceğiz. Bu çerçevede biz faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Bizim oradaki yaptığımız sismik çalışmalar, araştırmalar, bunlarla alakalı ne varsa bunlar bitinceye kadar, bunlar gerektiği kadarıyla biz bunu sürdüreceğiz. Bunun herhangi bir tarihi, sınırı vesaire söz konusu değil. Orada bizim hakkımızı kullanıyoruz biz, hukukumuzu kullanıyoruz. Bunun gereği olarak da yapılması gereken teknoloji çalışmalar var. Bu çalışmaları sürdürüyoruz. Bunlar ne kadar gerekiyorsa o kadar yapılacak ve bunun içindeyiz biz. Bunu da yapacağız. Bunun Enerji Bakanımız, Enerji Bakanlığımız çalışmaları sürdürürken biz de Silahlı Kuvvetler olarak, Milli Savunma Bakanlığı olarak oradaki faaliyetlerin güvenliğini sağlamaktan sorumluyuz. Bunun için de çalışmalarımızın herhangi bir tahdidi yok. Fakat bugünkü yapılan açıklamaya geldiğimizde bu tamamen bundan farklı. İskenderun bölgesinde deniz kuvvetlerimizin atış eğitimi için yapılan bir planlı faaliyeti, onunla alakalı güvenlik bakımından yayınlanmış bir navtex bu.